Burası Güçlü Konak Damlarca Köyü ve bir ibretlik hikayeye rastladık. Bu teyzemizin evinde gördüğümüzde mutfak ve lavaboyu ve banyolarını aynı yerde kullanıyorlar. Diğer yerde ise 7 çocuk, bir kendisi, bir de eşiyle beraber aynı odada kalıyorlar. Toprak ev. Burada filan yılana da rastlamışlar. Şimdi bu şekilde burada yaşıyorlar ve hakikaten ev de onların değil. Yani başkası bunlara vermiş. Sadece ev oda tene. Tu zelamê xwe heft zoriyê xwe hûn vê mezelê ve tene yaşamê.
Xwe vê de yaşamê.
Hûn xana xwe ji vê de çêdikî.
Xwarina me dil xwe dil vê de lê wer vê de seyre wê de jî kiya. Tu wê de jî bibî.
Em ê wê de jî vekî.
Dû me tiştê me li wê de ne em hem wê de pî mena mutfaqa min e.
Evet.
Hem pî mena em hemama me em serê xwe li ber wî de yî.
Allah Allah. Bu nasıl bir şey?
Erê xwe me af yaş vê de de hûlî bûran.
Ben çevireyim dediğini 7 çocukla beraber eşiyle beraber sadece bu odada yaşıyorlar. Hakikaten ibretlik hayat hikayelerinden yine birine rastladık. Abla tu vê de çirki.
Vê de xwarina xwe çêdikim.
Tu vê de xane çirki hemû te ji evde.
Vê de serê xwe şiya xwarina xwe li vê de çêdikim dim wê de dixwe.
Şimdi diğer odayı gördünüz. Bu odada da yemeği, mutfağı ile banyoyu aynı yerde kullanıyor. Burada banyoları mevcut, tuvaletleri mevcut. Burada da şurası, şurayı çeker misin bak abi. Burası banyo, burası da mutfak. Mutfak ve banyoyu aynı anda, aynı odada kullanıyorlar. Allah yardımcıları olsun. Sen ne düşünüyorsun bu ev için?
Şöyle abi, aileye yardım etmek isteyenler olabilir. Yani en azından yönlendirelim buraya.
Değil mi? Gerçekten şu ana kadar yaptığımız yardımlarda en kötü ev bu ev diyebilirim yani.
Yaşanılacak gibi değil kesinlikle.
Bu evde yaşanılmaz abi. Bak Muşamba filan da takmışlar.
Abi.
Böyle muşamba filan da takmışlar ki rüzgardan, yağmurdan vesaire korunmak adına. Bu evimize de yardım etmek isteyen hayırsever vatandaşlarımız varsa bizlerle iletişim haline geçebilirler. Hakikaten ailenin evleri ve hayatları içler acısı. Allah yardımcılar olsun.